Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, soru tipleriyle ilgili konulara değineceğiz. Soru tipleri bilirsek rahat rahat sorularımızı yaparız. Şimdi Havza Genelgesi Mustafa Kemal'in yayınladığı ilk genelge. Şimdi diyor ki Mustafa Kemal burada e, mitingler düzenlenecek ve işgaller protesto edilecek. Yine protesto telgraflara çekilecek. Amaç ne burada? Halkı gaza getirme. Yani bir e, halkı böyle bir direnişe getirme, halkı ateşleme. Biz buna ne diyoruz? Milli bilinç diyoruz. Milli bilinç halkı gaza getirme. Havza Genelgesi'nin tek şeyi bu zaten. Özelliği. Milli bilinç şifresi. Miting. Mitingler hani böyle yaparlar ya işte çıkarlar bir şeyi şey yaparlar. Bağırırlar, çağırırlar, eleştirirler. İşte klasik sorusu. İşgallere karşı her yerde gösteriler, mitingler yapılmak istenmiş. Cevap bak koymuş milli bilinç. Çıkmış bir soru. Amasya Genelgesi meşhur bir genelgemiz. İmzalandığı yer. Kurtuluş Savaşı'nın amaç, gerekçe ve yönteminin belirlendiği yer. Burada Mustafa Kemal tabi arkadaşlarıyla birlikte Rauf Orbay, Refet, Kazım Karabekir gibi arkadaşlarıyla bunu yayınlayacak. Şimdi vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Birinci madde Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi. Niye? Milletin bağımsızlığı, özgürlüğü tehlikede. Niye savaştın? Milletin bağımsızlığı için savaştın. Daha sonra İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi yerine getirememektedir. Niye savaştık? İstanbul hükümeti görevini yerine getiremiyor. Kim onlar? Padişah. Yine milletin geleceğini, yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Milletin azim ve kararı. Kurtuluş Savaşı'nın ee, amacı ve amaç ne? Milletin geleceğini kurtarmak. Yöntemimiz de milletin azmiyle, çabasıyla yani silahlı direnişiyle. Yine burada ilk defa milletin karar vermesi sözüyle de halkın karar vereceğinden yani Cumhuriyet'in demokrasinin geleceğine bir işaret var. Yine her türlü tehlikeden uzak bir kurul kurulmalı. Yani bu kurul temsili heyetimiz. Temsili heyet nedir? Kurtuluş Savaşı'nı yönetecek ekip, kurul. İşte başkanı Mustafa Kemal olacak ee, ve üyelerden oluşacak. Yine Anadolu'nun çeşitli belediyelerinden seçilmiş e, delegelerin, temsilcilerin Sivas Kongresi'ne katılması.
Şimdi delegeler seçimle seçildiği için ne oluyor? Seçim, irade, bir karar vermek. İşte Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesini belirtir. Bakıyoruz, milletin bağımsızlığı tehlikede. Gerekçemiz niye savaştık? Niye savaştık? İstanbul hükümeti görevini yapmadığı için savaştık. Cevabımız tabii ki bir iki. Milletin azim ve kararı tak. Yönetimin millete verileceğini işaret. Hop. Cumhuriyetin diğer adıyla milli egemenlik. Evrensel sonucudur. Fransız İhtilali evrensel sonucu sormuş. Şimdi Fransız İhtilali, krallık yıkılıyor. Yerine cumhuriyet kuruluyor. Ee, bu da yani ee, bir saniye durmamız lazım. Yani burada da evrensel sonuç dedi, bütün dünyayı kapsayan bir sonuç. İhtilalle birlikte biliyorsunuz Cumhuriyet gelmişti. Bak burada da ne diyor? Milletin karar vermesi, bir cumhuriyete işaret var. Yalnız bir. Milli mücadele tüm gücünü halktan almış. Bak hemen millet karar vermiş. Yakaladım. Şimdi yine bizim e, kelimelerimiz var. Milli irade, milli egemenlik, meclis, T B M M, delege, temsilci, parti. Yani kısaca siyasetle ilgili bir şey gördüğümüzde cevap cumhuriyetçilik olacak. İşte görüyoruz. Milli